Merhaba arkadaşlar. Bu akşam size daha önce kuluçka makinesinde koyduğumuz yumurtaların döl kontrolünü yapacağız ve sizinle paylaşacağım. Bir de benim bildiğim bazı şeyleri size anlatmaya çalışacağım. Şimdi her makineye koyduğumuz yumurta maalesef çıkmıyor. Çünkü bazen yumurtaları güneşte veya açık havada bırakabiliyoruz veya çok kuru ortamda bırakabiliyoruz. Kuru ortamda bıraktığımız zaman e, bildiğiniz üzere e, bu yumurtada milyonlarca ince delik var. E, onlardan hava alıyor e, yumurta. İçinde oluşacak e, civcivler. Kuruyunca kabuğu sertleşiyor. Civciv içinde oluşsa da çıkmıyor. Yani dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama tavuklar e, hafif karanlık, nemli, gizli ortamlarda yumurta yaparlar kuluçkaya yatmak için. Bunun sebebi işte yumurtayı e, birkaç gün veya on gün tavuk yumurta edecek bir yerde. Ondan sonra kuluçkaya yatacak. E, yumurtalarının kabuğunun kurumamasıdır aslında. Yani onu o şekilde e, gizli saklı yerlerde yapmalarının sebebi bu. Yani bizim e, kuluçka makinesinde çıkartacağımız e, yumurtaların daha iyi şartlarda saklanması gerekiyor. Çünkü kuluçka makinesi kabuğu kurumuş, e, yumurta bayatlamış veya e, zamanı geçmiş diyelim, şöyle diyelim, standart on beş günden sonra e, olan yumurtaları makineye koymanın bir faydası yoktur, çıkmayacaktır. Döllü veya dölsüz, döllü olsa e, ufak canlanma yapacaktır veya e, direkt çürüme yapacaktır. Şimdi kuluçka makinemizde e, sizinle e, döl kontrolü yapalım. Ben tabii e, üç yüzlük makinenin üç yüzünü de sizinle beraber döl kontrolü yapıp sizi sıkmayacağım. Sadece bir gözesinden yumurtalara bakacağız. Şimdi kuluçka makinemizi açalım. Haydi bismillah. Şöyle bir elimize el feneri alıyoruz. Yumurtanın altına tutup içini görebilmek için. Şu anda var olan ışığı kapatıyorum. Şimdi başlayalım. Bu tamamıyla dölsüz yumurta.
Boş yumurta. Horoz görevini yapamamış. Veya tavuk kaçmış. Üç günde bir, bir horoz bir tavuğa çıkması yeterlidir e, döllü olması için. Bu yumurtamız döllü. Işık geçirmiyor. Şimdi makineye hep aynı günde yumurtalar koymadık. Bazı yumurtalarımız var bir haftalıktır. Bazıları vardır üç dört günlük. Bir hafta on günlükler tamamıyla siyahlaşmış oluyor. Ee, damarlarını size gösteremiyorum ama şurada şu köşeden damarını gözüküyor ama telefonla çekim yaptığımız için daha net görüntü veremiyoruz. İnşallah ileride daha güzel çekimleri yapacağız. Döllü yumurtamız. Şimdi bu da döllü yumurtamız. Bu iki üç günlük yumurta. Bu yumurtada daha net gözüküyor damarlar. Şöyle alalım. Hatta burada sizinle içinde civcivin hareketlerine bile, oluşmakta olan civcivin hareketlerine bile paylaşabiliriz, becerebilirsek. Olmadı. Başka yumurtaya bakalım. O da oluşmakta olan bir yumurta, döllü yumurta. Boş bir yumurta. Şimdi bak, bu döllü yumurtaymış ama bayatmış. Yani do-, dölü bozulmak üzereymiş. Canlanma yapmamış. Sadece direkt çürümeye geçmiş. Bu da döllü bir yumurtamız, gördüğünüz üzere ışığı geçirmiyor. Bunlar e, şu anda sekizinci gün. Daha yani üç dört günlük olanlardan göstereyim size. Bu yumurta mesela üç dört günlük. Burada şöyle Bu da boş yumurta. Bu da boş yumurta. Bu da dolu, dolu yumurtamız. Bu da dolu ve ışık geçirmiyor. Bu da dolu, dolu yumurta. Burada damar gözüküyor. Şurada bakın. Şimdi bu makine çevirmesi sistem makine olduğu için tavuk yumurta yaptıkça içine koyuyoruz yumurtayı. Bu da canlı bir yumurta. Boş bir yumurta. Dolu bir yumurta. Şimdi burada sizinle içinde oluşmakta olan yavrunun hareketleri bile gözüküyor ama çekerken bunu çekip size gösteremiyoruz. Beceremiyoruz bunu. Şöyle bir çevireyim yumurtayı. Evet. Başka bir yumurta daha deneyelim. Neyse arkadaşlar, bunu sizinle paylaşamadık, gösteremedik. Şimdi dölsüz yumurtalarımızı Aldık. Işığımızı yakalım makineye. Makineye yumurtalarımızı koyalım. Makineyi çok fazla açıp nemini kaybettirmiyoruz. Gerekmedikçe makineyi açmıyoruz. Dostlar, bugünkü şey, bu akşamki çekimimiz de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.